Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız İlknur?
Toca Boca'ya Toca Boca çizeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz önceden onun için defter almıştık biliyorsunuz. Ama o defterimiz ıslandı. Üzerine su döküldü. O ıslanınca biz yeni bir defter aldık. Evet arkadaşlar, dün bir deneyelim dedik.
Arkadaşlar, arkadaşlar, bir şey göster.
Toca boca çizdik. Bakın. Şimdi bunun aynısını sizle birlikte çizeceğiz.
Arkadaşlar, boyalarda pembe yok.
Efendim Aslı. Pembe yok mu? Şimdi arkadaşlar bunu biz dün çizdik ama biz bunu sayfanın arkasına çizdik denemek amaçlı. Buraya da şöyle göstereyim. İlknur bir tane kız çizdi.
Bakın.
Bakın. Ama İlknur sonra bunu kendisi kesti.
Kıyafet de yapacağız tekrar.
Evet. Şu sayfaları tabii ki de hepsini yok edeceğiz. Ön defterimizin ön tarafı bu taraf.
Arkadaşlar, arkadaşlar önce yapabiliriz.
Şimdi bu tarafa çizeceğiz. Önce Toca Life İlknur tabletim bize lazım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şunu şöyle gördüğünüz gibi ekran görüntüsünü aldık. Şimdi onun aynısını buraya çizeceğiz. İlk önce şu yazıyı çizmekle başlayacağım arkadaşlar. İlknur ekranı karardı, onu düzeltseniz anneciğim. Şöyle defterimi.
Şöyle biraz yaklaştıralım, rahat gör.
Tamam. Şimdi ben bunları çizip geleyim arkadaşlar, nasıl çizdiğimi göstereyim mi? Bakın arkadaşlar, defterin ortasını baz aldım. Ortasından az yana kaydırdım. Ve yukarıda bu kadar daha az boş bıraktım. Aşağı daha çok bıraktım. Şimdi kızı çizeceğim.
Anne, ablama baksana.
Bakalım.
Ay ay ay.
İki tane kulak çiziyoruz.
Arkadaşlar benim size kalem tuttu.
Kulakların altını çiziyoruz. Sonra iki tane göz.
Anne, ablam böyle yapıyor.
Üçgen bir burun.
Bak böyle yapıyor.
Sonra da hafif kızgın bir ağız. Sonra saçlarını çizelim.
Ne yapıyor?
İki tane kulak. Ve kızımız da hazır. Şimdi diğer harfleri çizeceğiz. Arkadaşlar isterseniz böyle çok uzun sürecek. Ben çizeyim, tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu yazıyı yazdık.
Abla.
Şimdi ortasındaki yuvarlağı çizeceğiz. Dünyayı çizeceğiz arkadaşlar. Onun için de neyden yardım alacağız? İlknur ver şunu.
Gel.
Evet, bundan yardım alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı çizdik. Şunu da ben bir denemek amaçlı çizdim. Bir daha sizinle de çizeyim. Şöyle. İlknur sen
Kamerayı tutayım mı sana?
tut ama düzgün dur dur. Dur tamam, çiziyorum.
Anne istersen tutayım.
Tutsam daha iyi olur.
Aa, yo yo çizdim, neredeyse bitti. Evet ve bitti. Evet arkadaşlar, dünyayı çizdik.
Şuraya da bir ihtimal geçersek.
Şurası değil mi?
Şöyle.
Gayet güzel dünyamız da oldu. Şimdi buna ne yapacağız İlknur?
Yol yapacağız.
Evet, yollarını yapacağız. Şuraya ufak bir ev yapacağız. Ağaçlandırma yapalım. Değil mi İlknur?
Ben de çizeyim.
Ama ilk şunu aç bir. Bak şuradaki yol şöyle gelmiş. Ve şöyle şöyle. Buradaki yolda şöyle şöyle yapalım. Evet, yolumuzu çizdik. Şunu da çizelim arkadaşlar. Şimdi bunu çizeceğiz.
Yemiştiniz.
Evet arkadaşlar, bunu bu kadar çizdik. Şimdi bunu o dediğim dün çizdiğimizi çıkardık.
Adetler. Ben ama sen göstereceğim ben de.
Şöyle bulut çizeceğiz iki tane. Şimdi buraya bir bulut çizdik arkadaşlar. Bir tane de bulut buraya çizeceğiz. Şöyle yok, şöyle olmadı arkadaşlar. Direkt geldim ya, olmadı. Şöyle düz gelelim. Şurayı da şöyle alalım. Tamam. Bence oldu. Ama bulut çok bizimki yattı sanki, değil mi İlknur? Dur şunu ben düz bir şekilde çizeyim. Çizdik arkadaşlar. Biraz daha düzgün oldu. Şimdi şuraya gökkuşağı, onu ama direkt
Ayşe, arkadaşlarıma bunu da gösterecektim ya.
renkleriyle çizeceğim gökkuşağını buraya. Şuraya işte üç tane bina çizeceğim. Dünküsü gibi sadece üç bina çizsek yeter.
Şunu,
Şuraya da bir iki tane ağaç tamamdır.
şunu, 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 şunu.
Şimdi buraya binamızı çizelim. Şu binayı çizmeye çalışacağım arkadaşlar.
Anne, ben çıkardım alacaktım.
Şunu çizeceğim. Bir de şunu. Boyayı mı çıkaracağım?
Hı?
Çıkarsa. Şimdi ortadaki binadan başlayalım. Şunu nasıl çizmiş? Şöyle bir gelelim. Şöyle oval gidelim ama olmadı.
Olsun bunu kapalı.
Tamam, pipetini de çizdik. Şimdi şu aşağıdaki gözü çizeceğiz. Şu içine gözü. Oraya da bir gözü. Şu, bu arada Ahsen boyalarla oynuyor arkadaşlar. Şöyle gözü. Şurada burnumu desem ağzımı desem bir şey koymuşlar. Şuradan şöyle. Şu kulaklarını çizelim. Şöyle.
Dondurmanın külahı gibi arkadaşlar. İlknur tableti açar mısın anneciğim?
Ve ben açayım.
Böyle. Sonra şu çizgisini çizeceğiz. Hemen aynı şekilde bir tane daha geleceğiz. Tamamdır. Şurada saati var. Saati çizeceğiz.
Ya hep arkadaş ya hep elimi çiz.
Şöyle iki yüz yapmış nokta sıfır. Onu da çizdik. Şu yandaki yuvarlaklarını da çizelim.
Nasıl ya? Elimi çiziyorum.
Tamam. Ve şöyle de çizdik mi bu artık tamamdır arkadaşlar. Bunu bu şekilde çizdim. Şunu biraz evi şöyle yan yapalım ki arkadaşlar yan duruyor daire bize yan yapalım.
Arkadaşlar önümde
İlknur Ahsen'le birlikte gider misin anneciğim?
bir dakika.
Ahsen yine bir şey istiyor galiba. İlknur kardeşine bakıyor.
İstak bende.
Bak ablası ıslak mendil istiyormuş. Oraya da çizdikten sonra çatısına geliyoruz. Şöyle açılsın biraz çatısı.
Ah.
Direkler. Ve tamamdır. Bu evimiz hazır arkadaşlar. Şimdi üçüncü olarak da şunu çizecektik. Onu da bu tarafa çizeceğiz. Bu biraz daha basit olacak. Şöyle.
Ben nerede arkadaşlar?
Şöyle. Bir tane. Şunu şöyle.
Arkadaşlar. Ben nerede?
Bilmiyoruz ki Hasan.
Şunu alabilir miyim belki?
Evet, çatısı böyle.
Annem tutmuş. Şimdi başka bir şey tuttum sana.
Şu camı bir.
Onu tuttum. Onlar olmuyor.
Camı iki.
Ya ama.
Hasan azıcık işim kaldı, bekle. Bunu da bitirdikten sonra sana vereceğim.
Tamam.
Üç. Evet. Evet arkadaşlar. Bu da hazır. Gördüğünüz gibi evlerimiz hazır. Şimdi şuradaki
Arkadaşlar çok güzel yapmış annem.
ağaçları çizeceğiz. Böyle ağaç çizeceğiz. Bir iki tane. Şöyle.
Anne acı.
Şöyle bir tane buraya çizdik mi yeter. Tamam. Şimdi palmiye ağaçlarını çizeceğiz arkadaşlar. Şuradaki palmiye ağaçlarını çizeceğiz. Bir iki tane. Onu da şuraya çizelim. Sonra da bitiyor.
Adetler şunun çapağını kapattım valla.
Böyle de bir palmiye ağacı çizdik arkadaşlar.
Adetler.
Bir tane de şuraya çizdik mi yeter.
Adetler şunun çapağını kapattım hocam.
Efendim Ahsen. Kapatamadın mı?
Hı hı.
Ablan kapatır. Tamam. İki tane de palmiye ağacı çizdik. Şu anda bence resmimiz tamam. Bir gökkuşağı kaldı. Gökkuşağını da bilmiyorum. İlknur sence buraya mı çizeyim gökkuşağını, buraya mı çizeyim?
Bence buraya çiz.
Buraya mı?
Hayır, şuraya.
Şuraya mı?
Hı hı.
Şu, tamam, onu da şuraya çizebilirim ama şuraya çizebilirim, bilmiyorum. Tamam, şimdi boyama kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. İlknur sence nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Özellikle benim şu okul çok güzel olmuş.
O okul mu? Teşekkür ederim İlknur. Şimdi devam ediyoruz ama boyamaya.
Adetler.
İlk önce
Adet.
evet arkadaşlar, şunları gördüğünüz gibi siyahla geçtim. Şunu geçmedim ortadakini. Şunları da şu şekilde boyadım. Şimdi boyamaya devam ediyorum.
Allah.
Ahsen bandı düşürdü.
Evet.
Şimdi burayı da boyadık mı? Yok, sen yerden alacaksın Ahsen. Evet, TOCA LİFE WOLD evini de çiziyoruz arkadaşlar. Şurayı siyah boyadım.
Sonra koyduk.
Tamam. TOCA LİFE WOLD. Bir A'yım kötü oldu. O da kötü olsun diye kurtarmak için şurayı kırmızıya boyadım. Bu kadar kurtarabildim. A'da yanlış yaptım. Onun dışında tamam. Şimdi bulutlarımızı çiziyorum. Şu şekilde. Tamam, bu bulutumuza böyle çizdik. Şimdi. Şimdi neye geçiyoruz? Kahverengi boyayı alalım. Yollarımızı çizelim.
Adetler uçuyor. Uçuş uçuyor. Onu kahverengi alt tarafa şöyle, şöyle alt tarafa şöyle, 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 koyu kahverengi.
Koyu kahverengi mi?
Evet.
Tamam, yolumuza çizdik. Şu ağaçlarımızı da boyayalım.
O yollar kahverengi değil. Gidiyorum ama. Allah mutluluğu.
Şimdi bunu boyayacağız arkadaşlar ama şunu ben bir tek boyayayım. Bu da hazır arkadaşlar. Şimdi ağaçlarımızı boyayalım ki bir canlılık gelsin. Yeşile şu iki yeşili de alayım. Bakalım.
Abla sen, sen telefonunu alsan olur mu? Telefonunu. Onun telefonunu al.
Tamamdır. Şunu da
Life mı oynuyor? Bir evine mi oynuyor?
Ya.
şuna
Bu yok evliyim ben.
Şimdi birisi yerine değil mi?
ağaçlarımızı boyadık.
Sana dedi. Ben uyudan
Ne kaldı? Ne kaldı? Evlerimiz kaldı arkadaşlar.
bir evim sana dedi dedi.
Evleri boyayacağız. Evet, bunu da üstünden geçtik. Şimdi buna geçeceğiz. Ama geçmeden önce siyah boyamızı alalım. Bir dünyamızın üstünden geçelim. Şöyle bakalım gözüküyor mu arkadaşlar? Gözükmüyor.
İstemiyorum ya.
Şöyle.
Böyle şeyler çok iyi.
Şöyle. Evet. Dünyamızın üstünden geçtik. İlknur Ahsen merak ediyor musunuz?
Hı hı.
Hadi gelin. Şimdi son şeyleri boyuyorum. Evi boyuyorum. Son.
Çok güzel olmuş.
Ben, ben de böyle bilir miyim?
Tabii ki de boyayabilirsin Ahsen.
Şimdi geldi.
Bunları istediğimiz gibi boyayacağız. Oraya göre boyamayacağım. Kafama göre boyayacağım. Tamam. Çatısını kahverengiye boyayalım Ahsen. Oo, çok koyu oldu ama olsun.
Şuraya yatsın.
Şimdi Ahsen.
Ne?
Kendisini de yeşile boyayayım mı?
Hı hı.
Sen hangi rengi boyayacaksın? Sarıya boya kız. Hayır, onu ben boyuyorum zaten. Sen diğerini boya. Evet, son evimiz kaldı arkadaşlar. Bu evi de boyuyoruz, bitiyor. Evet arkadaşlar, bunu bitirdik. Bir gökkuşağımız kaldı arkadaşlar. Şimdi gökkuşağını da çizdikten sonra Toca Life World ilk sayfamız hazır. Şimdi gökkuşağını çiziyoruz. İlk önce morla başlayacağız. Mor, İlknur mor boyamız nerede? Buldum, buradaymış. İlknur hadi gel, ben çizdim. Sana verip sen de ağzını kapat. Moru çizdim.
Ben geldim. Totem'i taktım geldim.
Hadi İlknur. Ahsen de tokasını takmış gelmiş. Son çiziyoruz değil mi Ahsen?
Hı hı.
Sonra mordan sonra pembeyi alalım. İlknur sen hazırla, ben çizeyim.
Sonra sırada kırmızı. Bu kırmızı değil mi İlknur? Kırmızıyı çizelim.
Azıcıklar. Ben nereye boyayayım sence?
Anneciğim sen de mi boyamak istiyorsun?
Hı hı.
Bunu ben boyayayım. Olmaz mı Hasan? Sarıyı da çiziyoruz arkadaşlar. İlknur sarıdan sonra hangi renk?
Hmm. Yeşil.
Yeşil mi? Hazırla yeşil de. Tamam, sarıyı da çizdik.
Sen sanırım fazla almışsın biraz.
Bu da yeşil.
Sonuncu da mavi.
Emin misin?
Eminim.
İlknur hiç güzel boyayamadım yeşili. Ama olsun. O da nazar boncuğu olsun değil mi İlknur? Tamam. Hadi ver maviyi de.
Bu mavi olsun bence, bu daha güzel.
Tamam. Bu da son. Evet. Gökkuşağımızı çizdik arkadaşlar. Şimdi Toca Life World evimiz böyle. Gökkuşağımız biraz büyük mü oldu? He İlknur.
Ya bence ideal.
Aa, sen beğendin mi? Toca Life World ilk sayfamızı.
Beğendim.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Beğendim.
İlkini böyle çizdik. Asel sen de yiyorsun kız. Kalemi mi yiyorsun? Hadi şimdi bunu bantlıyoruz arkadaşlar ve ilk sayfamız bitiyor. Evet arkadaşlar, iki tarafını da bantladık. Hem önünü hem arkasını. Belki belli oluyordur bilmiyorum ama. İlknur beğendin mi Toca Life'nin ilk sayfasını?
Beğendim.
Asel sen beğendin mi?
Beğendim.
Ben de sizin beğendiğinize çok sevindim. Bu da önceki bir deneme yapmıştık o arkadaşlar. Bu önceki denememiz. Sonra bu ikinci denememiz. Sanki bu daha mı iyi? İlknur sence ilk yaptığımız mı ikinci yaptığımız mı?
İkinci yaptığımız.
Bu mu? Bunda arkadaşlar bunda nasıl yaptık? Bunda ilk dünyayı çizdik. Sonra üzerine bunu yazdık. Bu eşit olmadı. Bu sefer ilk bunu yaptık, çizdik. Sonra dünyayı çizdik. Tam eşit, bence güzel oldu değil mi İlknur?
Hı hı.
Hadi şimdi arkadaşlara söyleyecek misiniz?
Abone olmayı,
Al sen bunu al. İlknur sen de bunu al. Hadi söyleyin.
abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar videonun devamını getirmemizi istiyorsanız, bu sayfaları doldurmamızı istiyorsanız bol bol like atın. Like atarsanız devamlı çizeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.